Ey merhametliler merhametlisi Allah'ım! Senin hoşnut olacağın, seni ve kendisini razı edecek, bizden de memnun kalacağın salatla insanlığın en hayırlısı Efendimiz Muhammed'e salat eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim teslimen, kethiran, tayyiban, mübarekan, fihi cezilen, cemilen, daimen, bidavami mülkillah. Allah'ım, Efendimiz Muhammed'e, onun al ve ashabına, her tarafa güzel kokular yayan, içinde bereketler bulunan, Allah'ın mülkü devam ettikçe devam edecek olan, bol, güzel ve tam manasıyla salat ve selam eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi mil el fedai ve adeden nücumi fissemai salaten tuvazin